Aileler için pratik bilgiler, çocuk yetiştirme bir. Tutarlı olun. Kurallar ve sınırlar konusunda tutarlı olmak, çocukların neyin beklendiğini anlamalarına yardımcı olur. Sevgi ve destek gösterin. Çocuklarınıza koşulsuz sevginizi gösterin ve onların ilgi alanlarını destekleyin. Olumlu örnek olun. Çocuklar ebeveynlerini model alırlar, bu nedenle davranışlarınızla onlara iyi örnek olun. Yaşa uygun sorumluluklar verin. Çocukların gelişim düzeylerine uygun görevler vermek, onların özgüvenlerini artırır ve sorumluluk duygularını geliştirir. Ailenizin özel ihtiyaçlarına ve dinamiklerine göre bu bilgileri uyarlayabilirsiniz. Unutmayın ki her aile benzersizdir ve en iyi pratik bilgiler, sizin ailenizin ihtiyaçlarına en uygun olanlardır. Bu konuda sizin fikirleriniz neler yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada pratik bilgiler.